Bakalım bu statta ilk golü de kim atacak? Karşılaşma başlıyor. Eskişehirspor atak geliştirme hazırlığı içinde. Ofedo hareketlenmişti, taç. Hakan. Tarık. Erkan. Tarık yanında. Semih hareketleniyor ceza alanında. Geriye doğru pas Hüseyin'e. Hüseyin ve top ağlarda. Hüseyin atıyor. Ve Eskişehirspor bir sıfır öne geçiyor. on beşinci dakika. Hakan. Semih. Murat Akça. Semih'in hareketi sert. Sarı kart görüyor. Hayır, doğrudan kırmızı kart. İşte bakın. Semih Şentürk arkasında Sadık. Yani aslında topu düşünüyor da geç kalınca rakibe tekme atmış. Sağ ayağıyla takdir sizin. Kırmızı kart. Maçın hakemi tabii kararı verecek olan. Bu arada Semih'in Murat Akça'ya tepkisi var. Sakatlıklardan doğan duraklamaları iki dakika olarak takdir ediyor Fırat Aydınus. Caner'in yaptığı hareket Tarık'a faul. İşte bakın. Kontrolsüz bir müdahale. Faulü belirledi Fırat Aydınus. Ve ilk kırk beş dakikayı bitiriyor maçın hakemi. İlk yarı skoru Eskişehirspor bir, Yeni Malatyaspor sıfır. Ona doğru pas. Caner'in kontrolü. Tarık Çamdal önünde. Caner ortayı da yaptı. Top dışarı gidiyor. Yeni Malatyaspor bütün hatlarıyla rakip yarı alanda. Az sonra Eskişehirspor'da Aksel Meye oyuna girecek Gabonlu oyuncu. Derin bir top. Uğur bu kez kaptırıyor. Sinan ve müthiş kurtarıyor. Kaleci Ruud Bofen. Hakan Yemişken çekildi şimdi topun önünden. Caner. Kavisli bir top Bofen. Çift yumruk ceza alanının dışı. Sert bir vuruş. Bofen! Mükemmel vuruyor Azubuike. Aynı güzellikte kurtarıyor Ruud Bofen. Erkan. Ceza alanında orta. Kafa! Top dışarı gidiyor. Net gol pozisyonu. Uğur İnceman değerlendiremedi. Bomboş durumda Uğur. Ramazan sağ kanada döndü Kamil'e. Sol kanatta Erkan bomboş. Kamil onu görebilecek mi? Erkan Zengin ortaya bırakırsa tehlike. Bıraktı Mezenga. Mezenga ve gol! Mezenga ve gol! Eskişehirspor farkı ikiye çıkarıyor. Mezenga! Dakika doksan.
Caner. Sarı kart. Evet. Kırmızı kart. Maçın hakemi Fırat Aydınus doksan dakikayı bitiriyor.